Seyyah oldum, gezdim gurbet illeri. Kâr etti bağrıma, yeter ayrılık. Söyleyeyim başa gelen halleri, çok çektim ölümden, beter ayrılık. Şu aşkın ateşi sönmüyor serde. Ah çektim ağlarım gezdiğim yerde. Ben burada kalmışım, dost gurbet ilde, beni ilden ile atar ayrılık. Ben terk eylesem de diyarı gurbet, aşıklar sadıklar kavuşur elbet. Dost ile bir saat etsem muhabbet, sevdiğim gözüme tüter ayrılık. Gurbet eli bizim için yapmışlar. Çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar. Elli dirhem fazla gelmiş ayrılık. Karacaoğlan der ki terkin verecek. Ötüşür bülbüller gonca gülüncek. Ben burada, yar orada, böyle kalınca, ister ölüm olsun, ister ayrılık.